Başkanım ben e, biraz da isim bazında e, son e, günlerin en tartışmalı Nwakaeme'nin sözleşmesinin yeni sözleşme yapılacağı ve yapılmayacağı tartışmaları. Buna ek olarak da Denswil Puskas kiralık bizde, bu bitiyor kiralık sözleşmeleri. <clears throat> Bununla ilgili düşünceleriniz başkanım. Özellikle nwakaeme ile ilgili en son e, yaptığınız açıklamada para sorun değilse imzalarız demiştiniz. Nwakaeme'nin açıklaması üzerine bunu söylemiştiniz.
Kendisinin öyle bir açıklaması vardı.
Evet. Evet. Nedir son durum? Özellikle öncelikle Nwakaeme'den başlarsak.
Şimdi Tony ile alakalı olarak o çok e, uzun süren, yani aslında ta geçen sene e, biz ilk e, uzatma görüşmesine e, resmi olarak, kulüp tarafından resmi olarak on dokuz Eylül'de başladık. Yani e, neredeyse e, işte e, dokuz aya yakın bir süre e, geçti aradan. E, biraz uzun süren bir süreç. E, e, en son kendisine e, kulübün verebileceği, az önce anlatmaya çalıştığım, çerçevesini çizmeye çalıştığım imkanlar dahilinde verebileceğimiz en yüksek e, ücreti kendisine teklif ettik. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi zaman zaman kendisinin e, ben e, parayı sorun etmem, para benim için önemli değil, ben Trabzonspor'u seviyorum, Trabzon'u seviyorum şeklinde zaten ifadeleri de var. Bunu bize de söyledi yalnız, yani bu sadece e, medyaya söylenmiş bir şey değil, e, söz değil. E, dolayısıyla e, şu anda biz e, kendisinden cevap bekliyoruz. En son görüşmemizi de zaten bundan bir hafta önce yaptık. Geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam salı günü veya çarşamba günüydü. E, e, son görüşmeyi ve toplantıyı da e, menajerleriyle birlikte e, geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekleştirdik. E, kendisinden cevap bekliyoruz. E, ama şöyle söyleyeyim. E, Şimdi bizim e, izleme ekibi e, ve hocamız e, yani sadece yani şu mevkide e, oyuncuya ihtiyacımız var veya şu mevkide oyuncuya ihtiyacımız olur şeklinde bir çalışma yapmıyor sezon içerisinde. Sezon içerisinde bütün mevkiler için, yani şu anda e, herhalde e, izleme ve hocanın e, oluşturmuş olduğu portföye baktığınız zaman emin olun yüze yakın oyuncu var. Şimdi bu yüze yakın oyuncu, işte piyasada ismi zikredilen oyuncular falan değiller. Belki üç dört tanesi onlardan örtüşüyor. Ama e, oyuncunun performansı, hocanın oyun sistemi, bu çok önemli. Oyuncunun performansı, hocanın oyun sistemi, kulübün finansal imkanları.
Menfaat.
Yani bizim önümüze hiç şu şekilde bir oyuncu gelmedi. Yani Ee, izleme ve hocanın onayından geçtikten sonra bizim önümüze gelip de bizim temasta bulunduğumuz e, hiçbir oyuncunun işte on milyon euro, on beş milyon euro falan filan bonservis bedeli veya gelirim işte üç milyon euro net maaşa, beş milyon euro net maaşa, ne bileyim işte e, Veya e, işte beş milyon on milyon e, imza parası isterim falan, hiç bu şekilde e, bir e, oyuncu talebi e, veya oyuncu listesi e, izleme ve hoca tarafından e, yönetimin önüne gelmedi. Bu söylemiş olduğumuz kriterler e, içerisinde e, minimum yüze yakın, e, yani minimum demeyeyim de çok affedersiniz, e, yanlış kullandım şeyi, cümleyi, yani yüze yakın oyuncu var. Ama her mevki için. Denswil'le görüşmelerimiz devam ediyor. Ee, öyle tahmin ediyorum ki hani herhangi bir aksilik olmazsa. Şimdi ben imza atılmadan zaten yani e, Zafer sen de beni yıllardır tanırsın, tanırsın aslında bu soruyu sormaman gerekirdi de programdan sonra bu sorunun hesabını ben sana soracağım. Ama e, şöyle söyleyeyim, yani imza, imza atılmadan ben her, e, yani e, hiçbir transferin e, veya sözleşmenin e, gerçekleşeceğine veya gerçekleştiğinden yüzde yüz emin olmayan bir insanım. Çünkü bu futbol dünyası içerisinde öyle şeyler gördük ki, mesela geç, geç, geçen sene bütün şartlarda anlaştığımız e, Fransa Ligi'ndeki bir oyuncu, e, uçak bileti dahil, menajeri de farklı bir ülkeden gelecekti. E, ertesi sabah e, geleceğini beklediğimiz mesela bir oyuncu, gece yarısı telefon açıp çok özür diliyorum ben işte yani Lig birde kalma yönünde bir karar aldım, özür diledi ve yani normalde baktığınız zaman on iki saat sonra gerçekleşecek bir transferdi sağlık kontrolünden sonra. Bazen her şey birbiriyle örtüşemeyebiliyor çünkü bütün bunların hepsi insana dayalı şeyler. Yani yurt dışından bir yerden ne bileyim bir otomobil falan filan ithal etmiyorsunuz. Yani doğaldır. Ben e, oyuncuların o tavırlarını da fazla yadırgamıyorum. Netice itibariyle farklı bir ülkeye gideceksiniz, farklı bir lige gideceksiniz, farklı bir şehre gideceksiniz. Göz önünde bulunduracağınız e, onlarca kriter var. E, bir tanesi kafanıza takılır. E, onu e, o soru işaretini kafanızda çözemediğiniz zaman e, gelmekten veya imza atmaktan vazgeçebilirsiniz. Onun için e, tekrar söylüyorum. E, yani şu anda ciddi ve çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ama o imzalar atılmadıktan sonra, yüzde yüz anlaşma sağlanmadıktan sonra biliyorsun ben hiçbir ismi de zikretmiyorum.
Gene
Başkanım, nwakaeme konusunda görüşmelerin çok erken başladığını ifade ettiniz. Ancak şu ana kadar bir sonuçlanmadı. Ne kadar daha opsiyonunuz var? Ne kadar daha bekleyebilirsiniz? Çünkü Trabzonspor'un önünde kamp ve e, büyük hedefleri var. Bu konuda bize neler söyleyeceksiniz?
çok özür dilerim. Bir araya gir- girebilir miyim başkanım? Trabzonspor'un bana göre başarısındaki en büyük faktörlerden birisi de geçen sene transferlerin kampa yetişmesi. Çok erken bitirmiştiniz transferleri. Soruyla ilintili olarak yine bu sene de böyle bir çalışmanız var mı?
Cevabı verdim.
Yani belki bir iki futbolcu, bir iki futbolcu, bir iki oyuncu e, yani kamp döneminin içine sarkabilir. O da ilk periyoda sarkabilir ama diğer hepsi yirmi altı yirmi yedi Haziran'da veya ne bileyim bir Temmuz itibariyle. Bu arada e, yani diğer liglerin e, durumunu da e, göz önünde bulundurmak zorundayız. Çünkü yani biz burada hazırlık kampına başladığımız zaman devam eden ligler var ama e, yani e, belki dediğim gibi yani bir iki oyuncu kampın ilk dönemine sarkabilir ama diğer e, oyuncuların tamamının, daha doğrusu kadronun e, iskeletini oluşturan e, oyuncuların tamamına yakın bir bölümüyle yani geçen senenin tekrarını e, yapmak düşüncesindeyiz. E, yani onu da zaten yaptığınız zaman e, ciddi şekilde yol alıyorsunuz. E, işte bunu e, yapmayanlar demeyeyim de yapamayanlar var. İşte bunu yapamadıkları zaman da e, e, yaşadıkları sıkıntılar ortada. E, yani diğer takımlardan e, şey e, ligimizdeki e, diğer birkaç kulübümüz e, geçtiğimiz sene e, bunun sıkıntısını çok ciddi anlamda yaşadılar.
Ciddi anlamda yaşadı.
Başkanım ve gündemde Sörloth var. Sörloth'la sizin e, ilişkileriniz de farklı. E,
Şimdi pro- program biraz futbol magazin programına dönmeye başladı.
hayır ama başkanım, ama isim tartışılıyor başkanım ve gündemde e, Sörloth'u ilk size e, e, yanlışsam düzeltin, Trabzonspor Kulübü'ne ilk Türkiye'ye dönecekse böyle bir e, öncelik hakkı var.
Yani şimdi hep isimler üzerinden gidiyoruz. Yani şimdi boş ver.
E, buna rağmen Sörloth'un başka takımlarla transfer olması ya da sizin bir e, bu süreçte
Ya orası çok net. Yani aşağı yukarı iki senedir bunu söylüyorum. Orası son derece net. First refusal diye bir şey var o kontratta. Herhangi bir takım bir teklif götürdüğü zaman Leipzig kulübü bize dönmek zorunda. İşte yüz lira veriyor, bilmem ne falan. Aynı parayı verdiğiniz takdirde oyuncu ile anlaşma hakkı Trabzonspor Kulübü'nde. Çok net bu yani. Bunun sürekli olarak yani sorulmasını da pek anlamlı bulmuyorum. Ee, e, sürekli olarak da galiba gündeme getiriliyor. İşte şu kulübe gidiyor, bu kulübe gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Ha, ister miyiz, istemez miyiz? Alır mıyız, almaz mıyız? Bu çok farklı bir şey. Ama ilk Trabzonspor Kulübü'ne yapılan teklif Trabzonspor Kulübü'ne sorulacak.
Sorulacak.
Trabzonspor Kulübü aynı parayı verdiği takdirde oyuncunun hakları Trabzonspor Kulübü'ne geçecek.